Burada da dağların aslanını görüyoruz. Kaç kişilik aga bu?
Three, three, one, seven place.
Three one. He, bir, iki kişi buraya sığsa.
But Koruldi Lake six, six person only, because here very steep and cars
He. Gelecek olanlar bu tarz araçları kiralayabilir.
for the four drive car.
Koruldi Gölü'ne araçlar iki yüz liraya gidiyor. iki yüz lira da şu anda ne kadar ediyor?
Aynen.
Yani iki bin iki yüz Türk lirası, iki bin üç yüz Türk lirası.
Gibi. Ya sekiz, yedi sekiz kişi gelsen gayet uygun çünkü çok yokuş arkadaşlar yani.
Which which place we are go now? This place two hundred lari. If you we are go to the top, two fifty, but now not possible here drive. Half kilometers you need well walk these times because snow in road.
He, şu anda diyor kar, kar olduğu için diyor yürümeniz gerekiyor diyor. Bu arkadaşlar burada transfer işlemi yapıyor. Araçlarla beraber. Hepsi dört çarpı dört. Bir Samet kardeşiminki dört çarpı iki. O da sağ olsun bizi yolda bırakmadı. Nice to meet you. Okay.
Nice to meet you.
See you.
See you.
Okay. Thank you Johnny.
Thank you. Okay.
Thank you. Bye.
Stay S M S. If you need today evening, stay S M S.
Okay, stay.
Johnny, we need tomorrow two o'clock, four o'clock, which time you need.
Okay.
And I'm reservation for you car because I'm sometimes many, many.
Yeah. Yavaştan yürüyüşümüz başlayacak. Bugün bir başka yeri göreceğiz. Başka buzul göreceğiz. Köprümüz çok orijinal. Sırat Köprüsü gibi maşallah. Bak. Tahtalar çürümüş. Yamuk yumuk şeyler. Evet. Gürül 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 gürül.
Abi o zaman benim seneye şey yapmam lazım.
Ücretsiz almam lazım.
Dostlar şu anda yukarıdan toprak kayması oluyor. Yine uzakta kaldım kamera falan ama zaten buradan yavaş yavaş geliyor belli aşağı. E şimdi hem yukarıda buzlar eriyor, sonra sular geliyor. Toprak zaten yumuşak yapısı var. Akabinde böyle kaymalar meydana geliyor. Yine harika, vallahi muhteşem bir yer. Bakın hala ufak ufak kayıyor toprak. Sonra bir drone'u gönderdim buzula. Yani çok söze de gerek yok aslında. Parkur da çok yormuyor. Git gel toplamında yani beş altı kilometrelik bir parkur. Gayet güzel. Bakın yine kaymaya başladı. Nasıl kuvvetli geliyor. Tabiatın, doğanın gücü işte. Nasıl yuvarlanıyor ama taşlar? Nasıl yuvarlanıyor ama? Bak geliyor bir daha. Geliyor. Normalde sen yapıyordun bu işleri. Atıyordun, yuvarlıyordun taşları aşağı. Bak. Hadi çıkmıyoruz mu yukarı? Evet. Diğer gezginler versus Türk gezginler. <laughs> Ya kardeşim yasak da. Ama.
Ve demişler ki buraya gelince de duracaksın. Samet hocam. Vay be. Koca buzu.
Ya aslında şuradan çıkılır da.
Baba koymuşlar bu taraflara.
Daha gezecek çok yolumuz var.
Yukarıda yer var yani. Ne diyorsun? Neredeyiz?
Çaladi buzulundayız. Sabah yine Mestia'dan çıktık. Bu güzel panoramayı, bu güzel doğa harikasını görmeye geldik. Tabii burada çok sık heyelan oluyor. Bir tane ben videoya çektim az önce. Sen kaydedebildin mi bilmiyorum.
Kaydettim ben de.
Ee, su çamur akıyor. Normalde kaynak suyu. Buzulun da üzeri hep toprak kaymasından ötürü taş ve toprak kaplamış. Ama o aralardaki turkuaz renkteki çatlakları görebiliyorsunuz. Bak
Bak nasıl bir şey var.
şöyle ara ara hep taş geliyor. O yüzden arkadaşlar ee, biraz tehlikeli yani, burada tedbir elden bırakmamak lazım.
Tabii baksana, bak bak Samet bak. Bak bak geliyor Samet, devamı geliyor. Hemen şuraya saklanıyoruz. Kayaya. Tamam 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 tamam. dört bin yedi yüz metrelik Uşba zirve sol tarafımızda kalıyor. Ee, bir de Elbrus Dağı, yani Avrupa'nın, Rusya'nın en büyük dağı, Gürcistan'la e, sınırda olan bir dağ. beş bin altı yüz kırk iki metrelik bir dağ. Kafkasya'nın en büyük, büyük zirveleri bu bölgede. Hava açık olsa daha net görebilirdik ama drone görüntüleriyle size sunmaya çalışacağız. Üst taraf zaten ayrı bir dünya, ayrı bir gezegen. Ee, bu buzul binlerce yıldır burada ve şu soğuğu hissedebilmek, burayı çıplak gözle görebilmek gerçekten muazzam, mükemmel bir his.
Bu su ne? Balıklar için mi Samet? Biz bu arada döndük. Hemen nehrin kenarına şöyle bir yer yapılıyor. Muhtemelen işte buranın hatırasıyla alakalı hemen burada bir fotoğraf çekme alanı yapılacak. Evet. Bu Svan kulelerini yakından göreceğiz.